Süresi doldu. Zükar Savaşı'ndan bahsediyorduk en son. Zükar Savaşı Araplar ile İranlar arasında gerçekleşen bir savaştır ve bu savaşı Araplar kazanıyor. Bu savaş iki zamanda gerçekleşmiştir. Bir tanesi Peygamber Efendimiz 40 yaşındayken bu savaş Peygamberimiz 40 yaşındayken gerçekleştiğini ifade eden, rivayet eden görüşler var. Bir diğeri ise bu savaş miladi 624 yılında Bedir Savaşı ile aynı gün. Bedir Savaşı 13 Mart 624 yani Ramazan ayının 17. günü Hicretin 2. yılında gerçekleşmiştir. Evet, 2. Bu savaş miladi 624 yılında Bedir Gazvesi ile aynı gün olmuştur. Bedir Gazvesi ile aynı gün olmuştur. Çünkü gazve dedik, bahsedeceğiz. Gazve ve seriyeler. Gazve Peygamber Efendimizin katıldığı askeri birlikler. Seriye ise katılmayıp da bir sahabenin kumandanlığında göndermiş olduğu birliklere, savaşlara seriye denir. Seriyelerin sayısı 38 ile 65 arasında iken gazvelerin sayısı 27. Onu hem o konu başlığında göreceğiz hem de Peygamberimizin Medine dönemi, yani İslam tarihinin Medine kısmında göreceğiz. Bedir gazvesi ile aynı gün gerçekleştiğini söyleyenler vardır. Aynı gün gerçekleştiğini rivayet eden haberler, rivayetler vardır. Rivayet eden görüşler vardır. Çok detaya girmiyoruz yani. Sadece bu savaş Peygamberimiz 40 yaşındayken veya miladi 624 yılında gerçekleşmiştir. Görüşler vardır. Evet, şimdi üçüncü bahsedeceğimiz hangisi olsun? Dahis ve Gabra. Bakın bu Eyyamül Arap ise Dahis ve Gabra. Dahis ve Gabra Savaşı. Bakın bu savaş bir at yarışı yüzünden çıkıyor. Yani bunu da mı diyeceksin ama öyle çıkıyor. Abs ve Zübyan kabileleri arasında gerçekleşmiştir. Hangi kabileler arasında? Abs ve Zübyan. Bunlar Adnani Arapların alt kolları. Abs ve Zübyan kabileleri arasında ne olmuştur? Gerçekleşmiştir. Abs ve Zübyan kabileleri arasında gerçekleşmiştir.
Kabileleri arasında gerçekleşmiştir. Abs kabilesinin Dahis isimli erkek atı ile Abs kabilesinin Dahis isimli erkek atı ile Dahis isimli erkek atı ile niye öyle yazdık erkek atı? Gabra dişi at kısrak oluyor. Bu da Zübyan kabilesine ait atı ile Zübyan kabilesinin Gabra isimli kısrak yani dişi at. Gabra bir at ama kısrak, dişi at. Dişi ata kısrak denir. İsimli dişi atı kısrağı, kısrak, kısrağı arasındaki at yarışı gerçekleşen at yarışı, yarış atı diyoruz ya, at yarışı anlaşmazlığı ile at yarışı nedeniyle gerçekleşmiştir. Hatta o kadar uzun sürmüş ki Hire, yani Hireliler görmüştük ya, Hireliler, Lahmiler, Münzir isminde 3 tane komutanları, yöneticileri olduğu için Münzirler anlamındaki Menazire'den 3. Münzir, son yani Münzir hüküm Münzir isimli 3. yani son Himyeri hükümdarı at yarışı nedeniyle çıkmıştır. Hatta 3. Münzir'in müdahalesiyle ancak durdurulabilmiştir. Diyelim, çok detaya girmeyek. Yani bu savaş bir neden sonuç olarak çıkıyor. Yani at yarışı, Dahis ismindeki erkek at ile Gabra ismindeki dişi at kısrak, yani Abs kabilesinin Dahis, Zübyan kabilesinin dişi at kısrağı Gabra arasındaki at yarışı nedeniyle çıkmıştır. Evet, sonra Buas Savaşı'ndan bahsedelim. Bu Buas Savaşı'nda konu ile ilgili ayet var. Yani ben bu Buas Savaşı'nı bekliyorum ki 2018 MBSTS'de çıktı. ÖABT'de çıktı. Boğaz, Medine'nin Arap kabileleri var. Evs ve Hazreç. Bunlar Est kabilesinin alt kolları. Kahtani Araplarının alt kolu Est kabilesinin. Hemen bahsedip yazacağız.
Buas. Mesela bunun hakkında bakar Ali İmran suresi 103. ayet. Bu Boğaz Savaşı zaten Evs ile Hazreç sürekli bir çekişme ve kavga halinde. Medine'nin, yani eski ismi Yesrib'in, Medine'nin yerleşik, bunlar da aslen Güney Arabistan'dadır. Güney Arabistan'daki Me'rib Seddi'nin yıkılması sonucu kuzeye doğru geliyorlar. Medine'nin yerleşik Arap kabileleri Evs ve Hazreç. Bunlar da kardeş kabilelerdir. Bunların annelerinin ismi Kayle'dir. O yüzden bunlar İbn-i Kayle, Kayle oğulları olarak da bilinir. Evs, Hazreç, Salebe'nin oğulları olarak da bilinir. Hani babaların ismi, ataların ismi Salebe. Evs ve Hazreç. Bunlar müşrik Arap iken Müslüman oluyorlar ve Ensar'ın temelini oluşturacak. Evs ve Hazreç kabileleri arasında kaç yıl sürmüş? 120 yıl. En son işte 120 yıl süren 617'de sona eren kabileler arasında gerçekleşen ve miladi 617, Hicri diyemiyoruz çünkü 622'den önce gerçekleşti. Miladi 617'de vuku bulan, yani gerçekleşen.